İbadet deyince işte sadece bir oruç anlamayın Allah aşkına. Bir namaz anlamamak lazım. Bir hac anlamamak lazım. O hacca, o oruca, o namaza uygun yaptığın her şey, günah olmayan her şey, seni günahtan koruyan her şey ibadettir. Kulluktur yani. Biz ibadetin anlamını daralttığımız günden beri işte bu çıkmazlardayız, çelişkiler içerisinde yaşayıp durmaktayız. Namaz kılıyoruz ama namazı emreden Allah'ın bize dürüstlüğü, adaleti, hakkaniyeti emrettiğini unutuyoruz. Oruç tutuyoruz ama helali kursağımızdan geçirmiyoruz. Ama bir başkasında kamunun malını yemenin adeta bizi titretmesi gerektiğini, bundan uzak durmamız gerektiğini hatırlamıyoruz. Hani bu kursaktan Allah emretmezse helal dahi girmeyecekti. Haram nasıl girsin ya? Haram nasıl girsin? Bize bunu öğretecekti oruç değil mi ya? Kendine hakim olmayı. Hacca gidiyorsun, ümmetin bir ferdi olmayı, üstünlüğün olmadığını, rütbenin olmadığını, herkesin tarağın dişleri gibi eşit olduğunu, siyahın, beyazın, memleketin, dilin bir öneminin olmadığını, Allah'ın bunlara bakmayacağını, boya, posa, cinsiyete göre, ırka, milliyete göre önem vermeyeceğini, yaptıklarına göre, ameline göre değer vereceğini unutuyoruz. Hacca gider şeytan taşlar, memleketine döner şeytanı alkışlar değil mi? Şeytanın izinden gider, şeytanın peşinden gider, şeytanın hatırını, gönlünü hiç kırmaz. Bir dediğini iki etmez. Bu muydu hacı yani değil mi ya? Tavaf ettin, Allah'ın hükmüne boyun eğdin, ona yöneldin, vecihin, yüzün, yönün o oldu. Ama dünyaya, ama memleketine dönersin, Allah'ı düşünmezsin. Sadece Allah ve rızası Mekke'de mi, Medine'de mi öyle mi zannettik değil mi? İşte böyle zannımız sebebiyle biz bugün Müslümanların iki yakası bir araya gelmemekte. Biz insanlığın, biz toplumun faydasına çalışmayı dahi ibadet bilecektik. Çalışırken Allah'a kulluğu asla unutmayacaktık. Hiçbir şeyi onun üzerine ve onun önüne geçirmeyecektik. Ne yaptık? İbadeti ayırdık, ticareti ayırdık. Ziraatı ayırdık, orucu ayırdık. Haccı ayırdık, memuriyeti ayırdık. Böyle bir yaşantı. Dini ayırdık, devleti ayırdık. Sosyal hayatı ayırdık, kamu hayatını ayırdık, şahsi hayatı ayırdık. Yani adeta farklı yüzler, farklı maskelerle bir hayat sürdük. İşte bu bugün ne bizi ne de insanlığı mutlu etmiyor yani. Allah neyi göndermişse, neyi emretmişse odur. Ya Rabbi başımız üstünedir deyip eksiğimiz içinde tevbe ve istiğfar etmek, ona yönelmek gerekmektedir. Cenab-ı Hak bizi inşallah o gün geri çevrilmesi mümkün olmayan o gün gelmeden önce yüzümüzü Hakk'a dönenlerden, Allah'ın rızasını arayanlardan ve bulanlardan eylesin.